Herkese merhabalar. Okulumuzda hayat konusuyla mükemmel bir şekilde 3. sınıf Eylül programımızda konularımızı öğrenmeye devam ediyoruz. İlk başta hece sözcük bilgisiyle başlamıştık Tonguç evladım benim. Nasıl dersler, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bugün de okulumuzda hayat konusunu öğreneceğiz ve güzel bir şekilde Eylül programımızda derslerimizi öğreneceğiz. Okullarımız açıldı, mutluyuz, gururluyuz, huzurluyuz ve çok güzel derslerimize çalışıp çok güzel başarılara da ulaşacağız. Şimdi bugün öğreneceğimiz konulara baktığımızda şöyle pencerelerimizi açalım. Okulumuzun bize bireysel ve toplumsal katkılarına bakacağız. Güçlü ve yönlendirmemiz gereken yönlerimizi öğreneceğiz. Aynı zamanda okuldaki isteklerimizi belirtmeyi, okul kaynaklarını tasarruflu kullanmayı öğreneceğiz. Tasarruf ne demek Tonguç evladım benim?
Bilmiyorum öğretmenim, nedir?
Çok güzel, bilmeyebilirsin. Tasarruf, israf etmemek. Yani bir şeyi gereksiz yere kullanmamak. Mesela diyelim ki benim bir tane kalemim bana yeterli mi? Yeterli. Ama ben böyle her seferinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalemle gezsem bu fazla kalem olacak. Gereksiz yere bu kalemleri kullandığım zaman israf olmuş olacak. Tasarruf etmemiş olacağım. Dolayısıyla ben aile bütçemi gereksiz yere harcamış olacağım. Halbuki bana bir tane ya da hadi çok olsa iki tane kalem yeterliyken gereğinden fazla kalem kullanmam, gereğinden fazla kağıt tüketmem hem doğaya hem de aile bütçeme zarar vermiş oluyor. İşte bu konuyu da birlikte öğreneceğiz. O zaman nasıl yaşamalıyız biz?
Tasarruflu yaşamalıyız.
Harikasın, tasarruflu yaşamalıyız ve güzel bir şekilde hem çevremize hem de aile bütçemize zarar vermeden derslerimize de başarıya ulaşabiliriz. Şimdi gel hemen dersimize başlayalım. Öncelikle okullarımızda sosyal, kültürel ve eğitsel faaliyetler yapılıyor. Mesela 23 Nisan olduğu zaman çok güzel bir şekilde 23 Nisan'ı kutluyoruz.
Sınıfımızı süslüyoruz öğretmenim.
Evet, sınıfımızı süslüyoruz. Çok güzel söyledin Tonguç'um. Sınıfımızı süslüyoruz, bayraklar asıyoruz. Gerçekten 23 Nisan Mustafa Kemal Atatürk tarafından sadece Türk çocuklarına değil tüm dünya çocuklarına armağan edilmiş mükemmel bir bayram. Şimdi okulumuzdaki eğitsel, sosyal, kültürel faaliyetlere katılıp görevler alabiliriz. Mesela sosyal faaliyetlere örnek verecek olursak ne olabilir mesela? Sosyal faaliyet yazalım şöyle. Sosyal yazıyorum. Sosyal faaliyete örnek olarak ne diyebiliriz? Şöyle siyah kalemle yazmak istedim. Diyelim ki satranç kursları olabilir. Satranç kursu.
Satranç biraz zor öğretmenim.
Evet, satranç birazcık zor gibi ama çok keyifli bir oyun ve insan zekasını da çok geliştiren bir oyun. Güzel bir oyun. Ben tavsiye ediyorum bütün öğrencilerime. Satranç kursları diyebiliriz. Aynı zamanda kültürele bakalım mesela. Kültürel yazalım. Kültürel faaliyetlere. Kültürel yazıyorum. İki nokta üste koyuyorum. Kültürel faaliyetlere örnek olarak da mesela harikasın Tonguç evladım benim, mükemmelsin.
Müze gezileri.
Bizler müzelere gezi yapabiliriz. Müzelere gezi diyebiliriz. Müzelere yaptığımız geziler bizim kültürümüzü geliştirebilir. Ya da Ankara'da Anıtkabir'i ziyaretimiz yine kültürel önemli bir gezi. Eğitsel faaliyetlere örnek verelim. Şuraya da eğitsel yazıyorum. Şöyle eğitsel yazalım. Eğitsel faaliyetlere örnek olarak da mesela deprem tatbikatı, deprem tatbikatı diyebiliriz.
Tatbikatı. Peki sosyallere satrançtan başka ne örnek verebiliriz evladım?
Müzik kursları öğretmenim.
Çok güzel söyledin. Müzik kursları. Hemen yazalım böyle. Sosyale müzik kurslarında örnek verebiliriz. Şöyle K'de büyük yazalım. Müzik kursları, kültürelde müzelere gezi, eğitsel deprem tatbikatı örnek verilebilir. Bunlar okulumuzun bize katkıları. Şimdi gel seninle birlikte bir tane soru çözmeye çalışalım. Dikkatli olursak rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur demiş. A seçeneğinde diyor ki okulumuzda sadece matematik dersleri öğreniyoruz. Bu sence doğru mu evladım?
Hayır öğretmenim.
Harikasın. Bu doğru değil. Bu yanlış. Okulumuzda sadece matematik dersi öğrenmiyoruz. Okulumuzda başka hangi dersler var Tonguç evladım benim?
Türkçe, fen bilimleri, hayat bilgisi, İngilizce.
Harikasın. Gerçekten birçok dersimiz var. Okulumuzda sadece matematik dersleri öğreniyoruz ifadesi yanlış. Şimdi okulumuzda B seçeneğine bakalım. Okulumuzda futbol, basketbol gibi sporlara ve etkinliklere katılabiliriz. Bu sence doğru mu Tonguç evladım benim?
Doğru öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum. Bu doğru. Farklı farklı etkinliklere katılabiliriz. O zaman cevabımız B seçeneği gibi. O zaman hemen işaretleyelim mi?
Evet öğretmenim.
Hayır, hemen işaretlemiyoruz. Mutlaka diğer seçeneklere de bakmamız lazım. Doğru cevap bulduğumuzda cevabımız A bile olsa B ve C seçeneğine bakacağız. Bazen dikkatimizden bir şeyler kaçmış olabilir. Şimdi C'ye de bakalım, iyice kafamız rahat olsun. Okulumuzda sadece ödev yapmalıyız. Bu doğru mu?
Yanlış öğretmenim.
Evet, harikasın, tebrik ediyorum seni. Bu yanlış. Niye? Çünkü okulumuzda sosyal faaliyetler var, kültürel faaliyetler var. İşte beden eğitimi dersinde çok güzel bir şekilde eğleniyoruz, spor yapıyoruz. Dolayısıyla bu da yine yanlış ve doğru olan cümle o zaman B seçeneği oldu. Şimdi okulumuzun katkılarına devam ediyorum. Okulumuzda bize eğitim verilirken aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri de yürütülüyor. Bizler de bu projelere katılarak hem sorumluluk üstleniyoruz hem de başkalarına yardım ediyoruz. Mesela oku bakalım burayı Tonguç evladım benim.
Merhaba arkadaşlar, biz kardeş okulumuzda bir kütüphane oluşturmaya çalışıyoruz. Bize yardım eder misiniz?
Çok güzel. Gerçekten okulunuza bir kütüphane oluşturmaya çalışıyorsunuz ve yardım istiyorlar. Çok güzel. O zaman hem de kardeş okula. O zaman ne yapacak? Arkadaşların evde okudukları ve artık şu anda okumayacakları, fazla olduğunu düşündükleri kitapları sana getirebilirler. Ve sen de o kitapları güzel bir şekilde topladıktan sonra kardeş okula gönderip mükemmel bir sosyal faaliyet gerçekleştirmiş olursun. Sonuçta bu kitapları sizler okudunuz, sevdiğiniz kitapları da verebilirsiniz aynı zamanda. Okuduğunuz kitapları başkaları da okusun ve başkaları da faydalansın diye kardeş okula göndermek gerçekten herhalde bir okulda yapılabilecek en güzel faaliyetlerden biri. Şimdi gel güçlü ve güçlendirmemiz gereken yönlerimiz konusuyla alakalı bir etkinliğimiz var. Onunla bu konuyu pekiştirelim. Aşağıdaki ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y koyalım. Şimdi başlayalım, beraber yapalım Tonguç'um. Planlı ve düzenli olursak başarılı olabiliriz. Bu sence doğru mu yanlış mı?
Doğru öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Gerçekten de planlı olduğumuzda ve düzenli olduğumuzda başarı bizi bekliyor.
Her öğrencinin ilgi alanları aynıdır demiş. Sence aynı mıdır?
Hayır, farklıdır.
Evet, farklıdır. Dolayısıyla bu yanlış. Bazı öğrencilerin aynı olabilir. Yani mesela Ahmet'le Emre ikisi de futbola ilgi duyabilir. Ama başka bir öğrenci, diyelim ki Merve ya da Cemil ya da Emrah farklı bir spora ilgi duyabilir. Basketbola ilgi duyabilir. Dolayısıyla her öğrencinin ilgi alanı aynı olacak diye bir şey yok. Güçlendirmemiz gereken yönlerimizi çalışarak geliştirebiliriz. Geliştirebilir miyiz Tonguç evladım benim?
Geliştirebiliriz öğretmenim.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten de çalıştığımızda hiçbir şey bizden kurtulamaz. Çalışan kazanır, elması kızarır. Bu da bizim atasözümüz. Yeteneklerimizi geliştirebilmemiz için çalışmaya gerek yoktur diyor. Bu çok iddialı bir cümle. Çalışmadan hiçbir şey olmaz. Yeteneklerimizi geliştirebilmemiz için gayret göstermemiz ve çalışmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış bir ifade. Şimdi gelelim okul kaynaklarını tasarruflu kullanmaya. Şimdi okulumuzda elektrik, doğalgaz, kağıt, su, tebeşir gibi farklı farklı kaynaklarımız var. Biz bu kaynaklarımızı özenli kullanmalıyız. Yani elektriği israf etmemeliyiz. Gereksiz yere eğer gündüz ışıklar açıksa ve faydası yoksa bize kapatmalıyız. Tebeşiri israf etmeden kullanmalıyız. Kağıdımızı israf etmeden kullanmalıyız. Sonuçta bu kağıtlar yapılırken ağaçlardan faydalanılıyor. Biz kağıtları israf ettiğimizde ağacı da israf etmiş oluyoruz. Suyumuz çok çok değerli. Suyumuzu israf etmeden kullanmalıyız. Şimdi bir etkinliğimiz var. Gel beraber yapalım. Bak burada sen gündüz vakti yanık olan ışığı kapatıyorsun. O zaman sen doğru bir davranış mı yapıyorsun?
Evet öğretmenim, doğru.
Tebrik ederim seni. Bu doğru bir davranış. O zaman buraya doğru diye yazıyorum şöyle. Doğru davranış olduğu için. Şöyle bu doğru davranış diyorum. Peki burada arkadaşın Tankut çöpü çöpe atacağına çöpün dışına atıyor. Bu sence doğru bir davranış mı?
Tabii ki de yanlış öğretmenim.
Yanlış bir davranış. O zaman bunun yanına böyle bir işaret koyuyorum. Burada da Tongül arkadaşımız ne yapmış? Bak tuvalet kağıdını bir sürü çıkarmış, oynuyor ya da israf ediyor. Bu yine tasarruflu olmayan, doğru olmayan bir davranış. Buna da yanlış diyoruz. Başka bir resimde de arkadaşımız kitap okuyor.
Kitap okumak en doğru davranışlardan biridir öğretmenim.
Çok güzel söyledin. Kitap okumak en güzel davranışlardan bir tanesi. Dolayısıyla buraya doğru olan davranışı işaretleyebiliriz. Çünkü kitap okuduğumuzda sadece Türkçe sözcük dağarcığımız gelişmiyor. Yani yeni kelimeler öğrenmiyoruz. Aynı zamanda dikkat yeteneğimiz gelişiyor. Aynı zamanda hayal gücümüz gelişiyor. Çünkü kitap okurken zihnimizde hayal ediyoruz. Ama video izlediğimizde direkt her şeyi görebiliyoruz zaten. Dolayısıyla kitap okumak mükemmel bir davranış. O zaman şimdi güzel bir şekilde konumuzu öğrendik. Biliyorsun 3. sınıfta Eylül programımızda harika bir şekilde canlı yayınlarımızla, normal videolarımızla sana dersleri öğretmeye devam ediyoruz. Senden de isteğimiz mutlaka mutlaka ödevlerini yapman. Biliyorsun bizde Öğrenme kaynağımız 0'dan 3'e tüm dersler kitabı. Burada sana tüm derslerde, yani Türkçe'de, matematikte, fende, hayat bilgisinde ve İngilizce'de harika bir şekilde görselli ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın kazanımlarına, yani senin yazılılarında çıkaracak konulara uygun bir şekilde konu anlatımlarımız var. Eğlenceli bir şekilde burada sana anlattık. Burada konu ve sorularla güzel güzel çalışabilirsin. Ama öğretmenim ben daha zor sorular istiyorum diyorsan, o zaman soru da pekiştirmek istiyorum diyorsan, yani temel seviyenin üzerinde biraz daha seçici sorular çözmek istiyorum diyorsan yükselme kaynağımız var. Orada da zoru bankalarımız seni bekliyor. Zoru bankalarımızda da yine Türkçe, matematik, fen, hayat bilgisi ve İngilizce ile alakalı çok güzel soruları buradan çözebilirsin. Tabii takıldığın sorular olursa da karekod okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebilirsin.
Dinliyorum öğretmenim.
Aferin. Oradaki uzman öğretmenleri dinliyorsan tebrik ederim seni Tonguç evladım benim. Hadi bakalım o zaman Eylül programımıza devam ediyoruz. Ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. İyi dersler, başarılar.
Görüşürüz öğretmenim.